Bak şimdi doğru söyledin işte. Hiçbir şey senin değil. Senin hayatın koca bir yalanın üzerine kurulu Nevin. Ferda lütfen sus. Ne olur git. Tamam. Sakin ol, gidiyorum. Ama sana iki gün süre veriyorum Nevin. Parayı buldun, buldun. Bulmadın, gelirim. Acımam bu güzel hayatına. Kocana her şeyi teker teker anlatırım.
Hayatım bölüyorum. Keki nereye koydun ya, bulamıyorum. Siz kalktınız mı? Yemek hazır olmak üzere.
Ferda'nın acil işi çıkmış hayatım.
<laughs> Nevin doğru söylüyor. Ben bir arkadaşımla buluşacaktım zaten. Geç kaldım. Nevin'ciğim, arkadaşım görüşürüz biz zaten. Canım benim ya. Kendine iyi bak. Ben geldim buldum seni. Görevimi yerine getirdim. Şimdi sıra sende. Telefonum da var, ararsın artık. Hiç zahmet etme. Ben gidiyorum. Adem Bey çok memnun oldum.
Ben de memnunum.
Görüşmek üzere. Nevin'cim görüşürüz canım.
Ben sizi geçireyim.
Evet, evet haklısınız. Hepimiz çok üzüldük bu kazaya. Yok, merak etmeyin. Hiçbir aksilik olmayacak. Ben isterseniz bir tanışma yemeği siz ayarladınız bile. Bu akşam. Yok, yok, elbette. Elbette müsait. Tabii ki. Sağ olun.
Akşam yemek mi var?
Yeni ortakla tanışma yemeği.
Ben de geleceğim.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ne demek nereden çıktı? Yeni ortakla tanışmayacak mısın? Ben de tanışmak istiyorum.
Önce ben bir tanışayım. Vakti geldiğinde seni de tanıştırırım.
Hayır, geçen sefer de aynı şeyi söyledin ve bak nelerle uğraşıyoruz şu an. Ben de tanışmak istiyorum. Hani güvenilir bir adam mı değil mi? Orada olmak istiyorum.
Sen böyle şeylerle pek ilgilenmezdin. Ne oldu böyle birdenbire?
Yani birdenbire değil. Polis tepemizde ve uğraşmaya da devam edecekler. Bir daha bir sorguya çekmeye karar verdiklerinde ne diyeceğimi bilmek istiyorum sonuçta. Haksız mıyım?
Haklısın.
Ama bizim toplantılar senin bildiğin gibi.
Nasıl bir toplantı olduğu, nerede olduğu, hangi ortağınla olduğunun bir önemi yok benim için. Asıl ortağım benim. Bunu unutuyorsun.
Olan oldu teyze, olan oldu. Kadın evin içine kadar girdi. Adem'le tanıştı. Korkudan ölecektim.
Ay kafayı mı sıyırmış bu? Derdi neymiş?
Para tabii ki.
Ne kadar?
elli bin lira.
Ay kim kaybetmiş elli bin lirayı da biz bulup ona vereceğiz.
Ya bir de iki gün müddet verdi. O parayı bulacaksın yoksa her şeyi Adem'e anlatacağım diyor. Ne yapacağım ben? Ne olur bana bir akıl ver.
Bulacaksın elli bin lirayı vereceksin kızım. Yani elli bin lirayı alırsa Adem'e hiçbir şey söylemez. Onun dini imanı para. Sen daha iyi biliyorsun.
İyi de iki günde nereden bulacağım o parayı? Hayır teyze olmaz, olmaz.
Başka çaresi yok kızım. Yüzünü kızartıp isteyeceğim Timur Bey'den.
Hayır teyze isteyemem. Timur Bey'den isteyemem. Hayır olmaz.
Başım hala ağrıyor ya.
Öyle iki gece üst üste dışarı çıkarsan görmemişler gibi olacağı bu.
Defne'yi kırmak istemedim ya. Bayağı kafa kızmış.
İyidir aynen.
Bayağı gezdik. Bir ton mekan açılmış haberimiz yok.
Sevindim. Yanında gezdirebilecek birini bulduğun için.
Aynen. Ya bakalım. Belki hafta sonu bir daha çıkacağız.
Güzel güzel. Çıkın.
Senin için ok yani.
Okey herhalde canım. Ne olacaktı?
Ya hiç sordum öyle. Ama kulun diyorsan.
Furkan'cığım ben her zaman cool'um hayatım. Görüşürüz. Daha derin sohbetlerde.
Nevin, iyi misin? Ya birkaç gündür kötü görüyorum seni, bir dalgınsın. Konuşmak ister misin?
Yo iyiyim. İyiyim.
Bu az önce gelen arkadaşınla ilgili mi? Çünkü onun yanında bir gergindin.
Yok onu görmeyeli çok olmuş da böyle biraz yabancılaşmış hissettim. O yüzden sana öyle gelmiş.
Nevin bak geldiğimizden beri biliyorum zor günler geçirdik. Ya bu vurulmalar, cesetler falan. Ya belki birkaç konuda sana haksızlık etmiş olabilirim. Ama yavaş yavaş hepsi geçecek. Üstesinden geleceğiz. Sen bana güven.
Güveniyorum tabii ki.
Bu yeni ortakla ilgili ne var elimizde?
Yani kimdir, necidir bir şey söylemediler. Birkaç yere de sordum, oradan da yanıt alamadım. Öyle uygun görmüşler.
Hmm. Peki. Umarım bu sefer daha iyi bir tercihte bulunurlar. Abdullah gibi sinsi bir adam gelmez. Özgür. Hayırdır? Ben ne zaman Abdullah desem böyle bir yüzün değişiyor senin. Acaba şeyden mi? Düşman yanı başımıza kadar geldi. Evimize girdi. Ben bunu nasıl fark edemedim diye mi hayıflanıyorsun acaba? Buna mı üzülüyorsun? Ya da ya ben bu koskocaman organizasyonun içerisinde nerede duruyorum? Neden acaba hiç Timur'a bir faydam dokunmuyor diye mi üzülüyorsun? Özgür sen vicdan azabı mı çekiyorsun? Neyse. Ben bu yeni ortakla bir tanışayım. Bir an evvel sizi bir araya getireceğim. İnsan sarrafısın ya sen. Hani böyle bir baktın mı herkesi tanıyorsun ya, okuyorsun ya onların içine. Sizi bir araya getireyim, sen adamı bir gör. Seni o yüksek sezilerinden faydalanayım da en azından bir faydan dokunsun.
Özgür Bey kahveniz. Ha. Buyurun efendim.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Akşam yeni ortakla yemek varmış. Ben de gideceğim.
Nerede? Yer mekan belli mi?
Yok bilmiyorum. Telefonda konuşurken duydum. Haber bekliyoruz.
Gidince bana atarsın mekanı.
Dediğim gibi akşama kadar işim yok. Akşam da yemeğe gideceğiz zaten.
Tamamdır Yasemin Hanım.